Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani arasında büyük olaylar baş veriyor arkadaşlar. Yepyeni olay yaratan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Hiç görmediğiniz yepyeni fotoğrafları sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani arasında yepyeni güzel fotoğraflar geldi. Olay yaratan fotoğrafları sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım İman Elbani'nin tatilden son fotoları. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.